Oh, bu tarikatlar, bu tarikatlar diyen, böyle konuşmaya başlayan herkese söylüyorum, edebinizi takının. O tarikat dediğiniz yol Resul-i Ekrem'den bugüne geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem o yolu, bakın sahabilerim yıldızlar gibidir dediği halde o sahabilerin içinden de seçip de özellerine öğretti. Süzdü, halislerine öğretti yani. Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi, Selman-ı Farisi gibi özleri öğretti. Böyle bir yol o günden bugüne geldi. O kutlu insanların tek derdi Resul-i Ekrem'in öğretmiş olduğu yolu bozmadan, bozgunluğa uğramadan bize ulaştırmak. O kutlu yolun üzerine 100 senedir balta vurulmaya çalışıyorlar. 100 senedir ya. Neden düşünüyor musunuz peki? Neden ya? Neden hep tarikatlere saldırı var? Sahtesiyle, şusuyla, busuyla neden? Çünkü çok iyi biliyorlar. Bu milletin ecdadı dünyaya böyle hükmetti. Böyle hükmetti. Düşün, o ecdad devleti kurarken böyle kurdu. Şeyhimize hürmet etmedin mi devletin batar diye kurdu yani. Ertuğrul Gazi öyle nasihat etti oğluna. Oh Mevlam. Bir insan yanlış işler. Yanlışından utanıyorsa biz onu dilimize almaktan haya ederiz. Neden? Adam yanlışını anlamış çünkü. Rabbine dönüp tövbe etsin. Din İslam bunu söyler. Efendimizin huzuruna sallallahu aleyhi ve sellem zina yapıp da gelen oldu. Resul-i Ekrem yok yapmamıştırsın ya dedi. Git tövbe et dedi. Yani günahı kapatmak üzerinedir İslam. Yaymak üzerine, teşhir etmek üzerine değildir. Birisi hata yaptıysa, birine zulmetmiş. O mazlum olan hakkını alır. İslam ona hakkını verecektir. Günah işleyen kişi günahından pişman ise biz onun günahıyla alakalanmayız. Rabbine dönsün, tövbesini yapsın. Birisine zulmettiyse mazlumun hakkını güdeceğiz. Zalimden alacağız. İslam bunu söyler. Ama insanlar birisine zulmetti, ötekisine zulmetti, burayla çok iyi ilgilenirken İslam'a hakaret ediyor. İslam'ın önemli ve kutsi bir müessesesini hıyanetle, hainlikle dolduruyor noktasına kimse bakmıyor. Ya şeyhim diyor insanlar. Bu şeyh mi arkadaş? Kimsenin ilgilendiği yok.
Yani birisine zarar vermesinden 1000 kat daha dinen ağırdır İslam'ı kullanarak yalan söylemesi bir insana. Ki o ağırlık neticede bu çirkinlikleri doğuruyor yani. Şeyh olmadan çıkıp ben şeyhim diyor. Ya bilmiyorum, Türkiye'de belki 300 tane Mehdi var. Sade Türkiye'de. Her kasabada bir Mehdi çıkıyor. Mehdi çıktıkça dünya batıyor. Normalde Mehdi çıkınca Mehdi aleyhisselam, ala nebine aleyhisselam, zulümlerin bitmesi lazım, rahatlık gelmesi lazım. Mehdi çıktıkça para düştü. <laughs> Ve hala bu insanların peşinden Mehdi diye takip ediliyor. Ondan sonra bakın bunlar takip ediliyor Mehdi diye, şeyh diye peşinden gidiliyor. Bununla kimsenin ilgilendiği yok. Ve emin olun siz bir şey söylediğiniz zaman kardeşim şeyhlik makam böyle bir şey değildir ya. Şeyh nefsime uydum nasıl der ya? Şeyh nefsine uyarsa cemaat ne yapar arkadaş? <laughs> Cemaat ne yapar? Ha geçen Envarül Aşık'ın dersinde geçti işte. Alim helale fazla düşerse, alim dediği o ahiret aliminden bahsediyor. Meşayih-i izamdan bahsediyor yani. Helale fazla düşkün olursa diyor, cemaat şüpheliye gider. Şüpheliyle meşgul olursa cemaat harama gider. Böyledir bu iş yani. Şeyh nefsine uyarsa dervişin nefsini nasıl terbiye edecek? Bir insan nefsime uydum diyorsa şeyh değildir zaten. Değildir. Ama hem şeyhlik iddiası, hem mehdilik iddiası, hem kutupluk çıkıyor da çıkıyor. Nereye çıkıyorsun arkadaş? Dil ile mi çıkılıyor? Kaç tane bunun üzerine sohbet yaptık ya? Dil ile mi atlanıyor bu makamlar? En çok konuşan o zaman en yukarıya çıkar ya. Kadınlar... <laughs> Kadınlara nasıl yetişebiliriz o vakit? Ne mümkün yani? Dil ile değil, kalp ile, kalp. <laughs> Anlatıyorsun ama kimse duymuyor, kimse kale almıyor. Ondan sonra çıkıyor bu dil ile makam atlayanlar, insanları kandırıyor, sahtekarlık yapıyor, ortaya bir çirkefi dökülüyor. Ondan sonra da siz bu tarikatlar, İyilerini bilmiyorum da işte bu tarikatlar.